Seni almaya geri geleceğim.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel.
My name is.
Benim adım
My name is.
Kemal Kılıçdaroğlu.
I appreciate the tenor of the
Bir dakika! Dağıl burayı terk et kardeşim.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Dik duracağız, dik.
Taking my time to perfect the beat.
Çuf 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 çuf.
It's the G R.
Açayım göstereyim mi? Gel göstereyim.
Kaç yaşında? seksen dört. seksen dört yaşında. Genç kız gibisin ya.
Oğlum bir saniye tamam bırak.
Ya lan bırak. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Pepe Pepe çok üzülüyor.
Hologram görüntü vasıtasıyla bizleri buluşturduğu için yürekten teşekkür ediyorum.
Joe Biden, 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 Biden.
I'm sorry. Who, who's the...
Geliyorsun mazeretin yok. Yine baldan tatlı geliyorsun.
Oğlum siz rahatsız mısınız? Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz?
Galiba ben Umre'ye gidecektim.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
There's no going back.
One minute.
Her bir günüm bak isyanla dolu. Güneşim bak beni ısıtmaz oldu.
Şakir abi, dayı, ağa diyeceksin. O günler bitti, Şakir.
Çikolatalar, bisküvitler.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Türk dediler, Kürt dediler, Laz dediler, Roman dediler.
Hacı dedeler bekliyor nineler.
O çantayı ne öyle eline almıştın? Pazardan patlıcan mı almıştın?
Ne alacak eline? Silah mı al?
Yaranı arzularsın diye. İşte yaranı bulduk. İşte yaranı bulduk. Yaran burada.
Herkes beni taş yürekli sanıyor.
Sen de kimsin lan? Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
Ne istiyorsun bakayım?
Başbakan yalan söylüyor.
Kafayı kodumu oturturum seni.
Money, money, money. Money, money, money.
Bana öyle bakma, anlayacaklar.
Yolsuzluk da anarsan ana, a-
Allah'tan korkarız her şeyden önce.
Ülkemizde yaşayan ne kadar kesim varsa hepsinin sorunlarında
Filiz Akın mı oldun? Evet.
Ne olursan ol. Senden bir şey olmaz. Kusura bakma.
I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Çünkü biz çarpmayız, çılma... Ne denir? Çarpmayız, çıl... Çılma...
Yo, Skrill, drop it hard.
Yörükler, Türkmenler, cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Aile içi şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ne konu bakımından?
Sen, ben... Sen gelme ulan ayı.
Biz kul hakkı yemeyiz. Biz haram yemeyiz. Çarpmayız, çılmayız. Ne denir? Çarpmayız, çıl...
Yiyin, kudurun, için kudurun.
Koşacaksınız, koşacaksınız, risk alarak koşacaksınız, bunu böyle bilin.
Hey, you my nigga.
Niggas in my face, damn near down.
My nigga, my nigga, my nigga.
Adını dağlara yazdım yarim, bulacağım.
Sen kimsin ya?
Yörükler, Türkmenler, cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde.
I will find you and I will kill you.
Sen kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
Artık tahammül, tahammül, tahammül. yirmi beş dakika başkan konuşacak. Sen orada bir saat konuşacaksın. Bu millet seni dinlemeye mecbur mu ya?
Benim gibi olmayacak, inanma. Benim gibi olmayacak.
Adamın biri donmuş. Karısı da kilot.
Türkiye'nin dört bir yanında bu hizmeti veriyoruz.
Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır.
Kardeşlerim. Alo.
Anneni mi aradın?
Ulan.
Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Bir, iki, üç.
Geliyor Kılıçlar, Kılıçdaroğlu.
Hem temiz hem de...
Bu mal bir harika dostum.
Oğlum mal mısın sen ya?
Evet.
Nerenin malısından sen?
C'est ce qui ne va pas.
Başbakanımızla e, görüştüğümüz zaman böyle ikimizin de gözleri parlıyor, sarılıyoruz.
Mr. Prime Minister Erdogan. One minute, one minute, one minute. Olmaz.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Bir dakika.
Hem okula para, hem dershaneye para. Hep money, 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 money.
on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
İnanın bunları derdim başka. Anlıyoruz da gelip sizden o isteyecek. Kardeşlerim, kardeşlerim.
Tayyip dede senin için haşhaşilere.
Dinleyin ulan develer. İstanbul'da en büyük benim.
Anlamadım.
Belediye başkanı.
Anlamadım.
Yeteri kadar anlatamadık.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Benim, trendde benim, gözler üstümde, bu tarz benim.
Estik diyorsun.
Ya.
Yazı insinen insas.
Allah Allah Allah.
Erdim er, erde.
Ne diyor bu?
Yaşasın şeriat! Yaşasın şeriat! Yaşasın şeriat!
Watching every motion in my foolish lover's game.
Aman.
I don't know what you heard about me. That I'm a motherfucking
Kardeşlerim, eski Türkiye'de başörtüsü yasaktı. Devlet tepeden bakıyordu.
One minute.
In complex environments. There's only one.
Hey, how you doing, little mama? Let me whisper in your ear.
Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi.
Şimdi şurada bir görüntü vereceğim size.
Sayın Başbakan, sen kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
Bizim görevimiz nedir bunu çok iyi biliriz.
Gayet iyi biliriz.
Çok iyi biliriz.
Çok ama çok iyi biliriz.
Esmer
Bomba sokaklarda tek başına dolaşıp beni ona sorma. Ha ha ona sorma.
Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Ya zaten vermezsen verme. Bize milletimiz yeter.
Dik duracağız, dik.
Taking my time to perfect the beat.
Çuf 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 çuf.
Açıl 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 açıl.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele.
Yol arkadaşım Binali Bey'e.
Hocam.